Her güzel anın bir sonu vardır. Çok şükür kazasız belasız bugünü de unutulmaz bir şekilde anılarımıza ekleyerek Düzce'nin Efteni Gölü'nden ayrılıyoruz. Bugün yirmi dokuz Ekim. Ülkemiz zor süreçlerden geçiyor. Zaten sürekli zor süreçlerden geçiyoruz. İnşallah bu zor, zor süreçleri de devletimiz, milletimiz ve ordumuzla aşacağız. Red Bull White, beyaz. Kanatlandırır. Birazdan kanatlanıp uçacağım Düzce semalarında. Güneş son demlerini yaşarken Düzce'nin Efteni Gölü'nde unutulmazlarıma unutulmazları eklemeye devam ediyorum. Yalnız kalabalığımla. Neden yalnız kalabalığı seçtiğimi kısaca özetlemek gerekirse, hiçbir insan hakkında yanılmadım ki. Hani yanılsam amenna da aklınızda yanılmamak güzel. Gün batıyor, Düzce'nin Efteni Gölü'ndeyiz. Unutulmaz bir an yaşadık. Unutulmazlarıma unutulmazları eklemeye devam ediyorum. Hayat içgüdümle sistemimi, benliğimi, doğa ve insan kolektivizmiyle denklik yasasından hareketle oluşturmaya devam ediyorum. Ölen sisteme karşı.
Düzce'nin Efteni Gölü'ndeyiz. Sıfırdayız. Yaratıcılık yönümüzü keşfetmeye çalışıyoruz. Benliğimizi, sistemimizi, hayat içgüdümüzü geliştirmek için. Yaratıcılık zaten sıfırda başlar. Her zaman sıfırdayız doğada. Geliştirmeye devam ediyoruz. Denklik yasasından hareketle hayat içgüdümü geliştirmeye devam ediyorum. Bir dönem burada Hiçliğimin Yalnızlığı diye bir film çektik. Onca emek verdik. Ne oldu? Piç oldu emek. Aslında piç olmadı. Kendimizi geliştirdik. Kendimizi geliştirdiğimizi sandığımız insanlar artık seleksiyona uğradı. Süleyman Hoca'nın dediği gibi. Demek ki Moment kuşak üyeleri de birbirlerini eleyebiliyormuş. Eleye eleye yalnız kalabalığımı oluşturmaya devam ediyorum proje üreterek denklik yasasından hareketle. Proje üretmeye devam. Hayat içgüdüsü. Ölen sisteme karşı. Rafta olup okunmadıktan sonra bu dijital çağda, bu teknoloji çağında herkes sosyal medya müptelası olmuş. Başlarını kaldırıp etrafına baktıkları yok. Başlarını kaldırıp etrafına bakmadıktan sonra kitap arar mı bir insan ya? Aramaz tabii ki de. Rafta olmayan yazar prensibiyle Düzce'mizin güzellikleri göstermeye bireysel hayat içgüdümde doğa ve insan kolektivizmiyle kendimi, sistemimi, sistemsel hayat içgüdümü geliştirdim.
Toptepe. Bir zamanla oraya gideriz Toptepe'ye. Düzce'nin Efteni Gölü'ndeyiz. Burada geçmişte Hayat İçgüdüsü filmi çekmiştik. Şu an sonbahardayız. Hazan mevsimi, yaprak dökümü. İnsanlar da aynen böyle sonbaharda hazan mevsimi gibi birer birer döküldüler. Hayat içgüdüsünün yerini hazan mevsimi aldı. Bir nevi hazan mevsimi de hayat içgüdüsü.